Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Lamborghini Aventador Simülatör oyunu oynayacağız. Driving Simulator değil arkadaşlar. Aventador. Şöyle bir altın sarısı yaptım. Ve gidiyoruz. Birazdan arabanın iç detayına da bakacağız. Tekerlekleri mükemmel lan. Tada! Arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle spor arabaların önünde tabi bagaj olur, arkada motor olur. Yani zaten şunu kapattım da da anlamışsınızdır yani. Bak kapıları da güzel açılıyor. Onu söyleyeyim. Bu araba çok hızlı. Aman. Abi bu ne ya? Abi tank lan bu. Resmen tank. Buna bak ya. Seni seviyorum Aventador. Arkadaşlar. Arabanın sesi ayı gibi. Yani. Ne oldu lan? Jant içeri kaçtı. Ama toparlayabilirim. Aa şimdi de ikisi de gitti. Evet arkadaşlar şu anda yaptım ve gidiyoruz. Senin düz duracağını biliyorum.
Şöyle. İşte bu be. Ama bunlar da hep düz atlıyor yani. Anlamadım. Hepsi de artık düz duruyor. Bir sürü spor araba markasıyla doldu buralar. Hı. Bu arada Ferrari de gelecek arkadaşlar. Onu da kaçırmayın. Onu da kaçırmayın. Arkadaşlar bir de Aventador iki ta bir de iki çıkmış. Aventador iki. Sizce Aventador ikiyi oynamama gerek var mı? Ama oynuyoruz da. <laughs> Çok iyi lan. Bunun driftini merak ettim arkadaşlar. O yüzden drift moduna gidiyorum. Arkadaşlar şu anda geldik ve sesi çok ateşli. Ana sen ne yapıyorsun burada? Şöyle lastik yakacağım sana. Çıkın bak. Drift'i var ya efsane. Ben buna on üzerinden on veriyorum, gerçekten mükemmel. Şimdi ne yapıyorsun ya? Şimdi ne yapıyorsun?
Evet. Şöyle. Ve ilk defa taklattım. Mükemmel ya. İşte bu ya. İşte bunu yapmaktı. Şöyle drift atıp işte bunu yapmaktı. Böyle çember gibi gideceksin mi? Ne şeklinde. Ama arkadaşlar iç kamerasını çok fazla beğenmedim. Yani iç kamerası uzak ama yine de çok güzel olmuş yani. Fas Game Studio ve Akkames'e çok teşekkür ederiz. Evet. Arkadaşlar yani koltukları göremiyorum. Koltuklar da hmm, güzelmiş. Çok iyi lan. <laughs> Lamborghini'nin markasını görebiliyor musunuz ama A K M S yazmış. Ben Lamborghini zannediyordum. A K M S yazmış.
Öyle. Bence arkadaşlar Aventador ikiye gerek yok. Sonuçta bu mükemmel yani, Aventador ikiye gerek yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Üstüne bir de yorum yazıp beni çok mutlu ede etmiş oluyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.